Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dead by Daylight'ta şöyle güzel bir içerikten bahsedeceğim. Yani güzel bir içerikten kastım yeni gelen güncellemeden bahsedeceğim arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi oyuna Maskeli Balo etkinliği tekrardan geri geldi. Bu etkinlikle beraber Maskeli Balo etkinliğine katılabiliyoruz ve burada kurbanlara 1,25 ekstradan kan bonusu veriliyor. Ve aynı zamanda oyundaki Allah dur inşallah budur. Allah çok bağırıyorsun hocam. Hocam çok bağırıyorsun. Senin yerine şöyle daha sessiz birini alabilir miyiz? Braid alalım. Sen gayet sessiz bir insansın. Aynen öyle. Tamam. Abicim bunun yanında bakın size. Şöyle gördüğünüz gibi şuradaki parıltılı kristallerle alabileceğimiz karakterleri 20 günlük yani maskeli balo etkinliği gidene kadar bedavaya oynayabiliyoruz. Sizde olmasa bile gördüğünüz gibi ben şu anda Dredge'le maç atabiliyorum. Ama bu lisanslı katiller için geçerli değil. Lisanslı katilleri her türlü almamız gerekiyor gördüğünüz gibi. Tekrardan bunlar bağırmasın diye geçiyoruz. Aynı zamanda çoğu katile %50, %33 gibi güzel indirimler mevcut. Mesela Dredge %50 indirime girmiş. Her iki yandan da. Sonra indirime girmeyen katillerimiz de var. Mesela Demogorgon burada indirime girmemiş bulunuyor. Bir de Springtrap tabii. Bu ikisi indirime girmemiş. Onun dışında neredeyse her katil indirime girmiş. Bende olanları bilmiyorum. Yüksek ihtimal Nemesis de girmemiştir. Çünkü yok, Nemesis girmiş olabilir. Demo girmedi çünkü zaten onun DLC'si direkt indirime girmedi. Ama gördüğünüz gibi burada yani oyunda parayla lisans katil almak için en iyi zamandayız şu anda. Çünkü gayet güzel bir indirimler söz konusu. Burada istediğiniz katili ucuz fiyata alabilirsiniz. Tabii bu aynı zamanda kurban için de geçerli. Gördüğünüz gibi kurbanlarda da siz istediğiniz şu bedava olan, yani şu şeylerle açılabilen kurbanları, neydi bunun adı? Parıltılı kristalle açılabilen kurbanların hepsini siz bedavaya oynayıp şimdiden ilerletebiliyorsunuz. Yani açmak istediğiniz parıltılı kristalle açılabilecek ve oynamak istediğiniz bir katil varsa onun perkleri için şimdiden oynayabilirsiniz. Mesela buradan ben Yui'yi oynamak istiyorum diyelim. Ya da kim diyelim? Fang diyelim mesela. Sallıyorum. Fang olsun. Ace olsun. Fark etmez. Fang şey miydi ya? Farklı kristalle alınabiliyor muydu? Hatırlamıyorum hiç. Neyse. Diyelim ki ben Yui'yi oynamak istiyorum. Neden? Çünkü Şaha Kalk perk'ünü istiyorum. Bir de bu Allah'ın belası perk'ü var tabii ama. Neyse ben Şaha Kalk'ı kendi envanterimde istiyorum. Bundan dolayı Yui'yi oynayacağım diyebilirsiniz. Yui'yi alıp onunla güzel güzel maç atın. Yani maç atın ya da şey yapın. Sonra buradan kan ilerlemesini, bak kan ilerlemesi kullanılabilir.
Buradan siz bunu iyice geliştiriyorsunuz. Açmak istediğiniz zaman da sonrasında tabi bu 50 olunca diğer katillere gelmiyor daha. Bakın zaten diyor mevcut değil diyor paylaşılan perkler. Sonrasında siz bu katili, ya bu katil demişim, bu survival'ı açtığınız zaman da sizin 50 seviye olduğu için zaten tüm perkler, yani bu 3 perk'ü de her çarı direktmen otomatikmen, yani direktmen ya da otomatikmen açılmış oluyor. Siz bunu şimdiden oynayıp fullleyerek açmak istediğiniz zaman, yani parıltılı kristalinizi biriktirdiğiniz zaman bu çarı açarak direkt hazırdan 3 perk'ünü hemen cebinize atabilirsiniz. Bu da güzel bir tüyo olur. Aynı zamanda burada gördüğünüz gibi bir sürü diğer çarlar da var. Mesela burada indirime girmeyen oyunda sadece tek bir şey var. O da Stranger Things DLC'si. Yani zaten Demo ve Nancy ile Steve girmedi. Aynı zamanda şey de girmedi. İndirme. Springtrap de girmedi. Onun yanında bir tane kurbanı var mıydı ya? Hatırlamıyorum kurbanı var mıydı yok muydu. DLC'sine çok bakmadım. Yüksek ihtimal yoktu. Yani onlar girmedi. Sadece şey girmedi. Stranger Things girmedi. Onun dışında her çarda güzel indirimler var. Ben mesela şeyi açacağım burada. Lara Croft'la Nicholas'ı açacağım. Çünkü Lara Croft'taki şu ustalık perk'ünü istiyorum. Gayet güzel bir perk. Chase odaklı oyunlar için. Sonra Nicholas'ta da dramaturji istiyorum. Aynı zamanda bu da kimi zaman işe yarayabilecek bir perk. Ama dramaturji istiyorum genel olarak. Riskli ama gayet güzel. İyi kullanırsanız gayet güzel bir perk. Onun dışında istediğiniz her çarı buradan açabilirsiniz. Ben yakında bunları açacağım. Aynı zamanda oyuna yaldızlı eşyalar diye bir para birimi daha geldi. Bu para birimi ile beraber artık mağazada bazı şeyleri alabiliyorsunuz. Mesela öne çıkanlar diyelim. Bakın şurada böyle şeyler geldi. Gördüğünüz gibi şöyle bir tane Ghostface'imiz geldi. Ben Ghostface'i hala dediğim gibi favorim başka benim. Şöyle Lich geldi. Bir tane Lich yani Vecna'mız geldi. Bir tane Meçhul'ümüz geldi. Nicholas'ımız geldi. Pig'imiz geldi. Pig'e bakalım. Pig kötü hocam. Aynı zamanda Allah bu çok bağır. Neyse. Dağ adamı geldi. Bir saniye surata geçelim. Bağırmıyor. Bu böyle bir şeyler geldi. Dredge geldi. Bir de Feng Min geldi. Feng Min'e bir bakalım. Yok hocam ya. Feng Min de hala benim favorim belli. Biz böyle gayet güzel koleksiyonlar var. Bunları açabilirsiniz. Bence gayet tatlı, şık. Hepsi değil ama bazıları güzel. Açılabilecekler var yani bence aralarında kesinlikle. Yeni gelen paketlerde böyle bir şey gelmiş. Maske paketi gelmiş. Gelen maskelerin ardından bir de şöyle kurbanlar içinde kafalıklar geldi. Tatlı şeyler var paket olarak. Bunlar zaten vardı.
Gördüğünüz gibi burada bölüm Allah dur karakter geldi. DLC'ler burada bölüm paketleri falan var. Yani oyuna gelenler bu kadar. Neyse haydi biz gameplay'imize geçelim. Evet arkadaşlar, oyunun da yeni açılışı bu arada bu şekilde oluyor. Maçımıza geçişimizi yaptık. Şu anda yüklenmesini bekliyoruz. Bu arada ne oluyor? Ha, burada sözlerimiz yazıyor. Önceki oyunda da öyleydi. Hangi map? Ha, Survivor odaklı map gelmiş. The Game geldi. Ama ben The Game'i bu arada beceremiyorum. Onu söyleyeyim. Çünkü The Game yani biraz karışık map ve Hillbilly'e karşı oynuyoruz. Hillbilly için çok iyi bir map denilemez. Çünkü bayağı kapalı map. Hillbilly hemen karşımda ama çok da önemli değil. Şu yukarı çıktığım zaman genelde ya siz geri zekalısınız. Siz geri zekalısınız. Ama ben seni burada bayağı bir oyalarım yalnız. Onun infosunu vereyim. Ne oldu dostum? Dedim ben burası Hillbilly için uygun bir yer değil kardeşim. Git başka yerde oyalan. Ama sen de tam bir geri zekalısın. Kabul et yani ya. Ne yaptın da öldün geberdin ya. Mal herif seni. Niye onu yerde bıraktı? Çünkü bir başkası da var. Tamam, bunu güzelce üstüme çektim. O diğer adamı alsın bir. Ben de böylece geleceğim. O öbürünü alacağım. Aynen öyle. Onu aldı. Bana sal. Bana sal. Kurtuluşum var. Bana sal. Evet, özel modunu açtı.
Ben şahsen adamı üstüme çekmek istiyorum ama tek hatada da hayatım kayabilir. Bunu da biliyorum. Hemen bu jenin gerilemesini sıfırlayalım. The game ne yazık ki şey için kötü map, onu söyleyeyim. Oradan hemen uçup bana vurma ihtimali var. O ihtimale karşılık burada duruyorum. Gerçekten de atladım. Yat. Eşşoğlu eşek, buradayım ben. Gördüğünüz gibi bu tarz spotlarda gayet güzel bir şekilde Hillbilly'yi counterlayabilirsiniz. Oh Hillbilly. Oh Hillbilly. Burada da bana karşı oynayamaz. Ben bu spotta tekrardan onu bayağı bir oyalarım. Şöyle hızlıca devirirsem. İyiyiz. Burada beni fakeleyebilir mi? Bak. Dümdüz gideceğim. Tekrar bu paleti alacağız. Devirerek düşersem ona vakit kaybettiririm.
Evet, Hillbilly'yi bir kez daha fakeledik. Gördüğünüz gibi Hillbilly'ye karşı böyle oynayabilirsiniz ya. Kapalı yerlerde. Hop, bir gen bitti. Takım arkadaşlarımız eşek olmasaydı bayağı bir gen bitirirdi bu arada, onu da söyleyeyim. Şu an şöyle bir fakeledim. Kaçacak spotum var mı? Güzel soru. Var. Ama yetişebilecek miyim? O daha da güzel. Ah oğlum niye fake mi yemedim ya? Ah lan. Orada atlayamayacağımı biliyordum. Ondan dolayı denedik fake vermeyi. Yemedi. Yapacak bir şey yok. Kurtuluşum var. %100 şekilde atlayabilirim. Kurtuluş kullanarak atladım. Geldim, bu şeyini yapacağım. Evet. Bayağı bir spot yediğimiz için birazcık zorlanabiliriz. Bu adam buraya gelecek mi? Akıllı düşünürse benim buradan çıkıp o jeni yaptığımı düşünebilir. Akıllı bir insansa tabii. Ama hocam burada bayağı bir spotum var. Merhaba dostum. Hop. Seni şöyle oyaladım. Tamam, oradan atladın. Ben de böyle gittim buraya. Geldik bizim baba spota. Siktir. Oo oğlum, satışı koymuş bu adam. Bu spotta ben şimdi Hillbilly'yi ne kadar oyalayabilirim? O çok güzel bir soru.
Paleti devirirsem ölürüm. Abi 360 atabileceğim bir konum da yoktu ki. Neyse bir gen daha bitirdiler. Güzel. Biz hayvan gibi oyalıyoruz bu arada Billy'yi. Ama oyunda spot kalmadı işte. Oyalıyoruz da. O spotu bakın şöyle bir sorun var. Ben orada düşürürsem ölürüm. O spotta kesinlikle benim ya stun up doğru taraftan düşürmem lazım spotu benim. Ve ben yanlış taraftan düşürüyordum. 3 kişi orada o şeyini yapıyorlar. Okey, yapın. Tamam, artık gelip beni alın. Aynen öyle. Onu patlattınız. Adam zaten buraya gelecek. Sen satışı koydun ama sen ya abi bu ne ya? Abi sen salaksın ya. Beni alabilirdi orada. Direkt dokunsaydı alabilirdi. Hatta yaşama ihtimali de vardı. İyi oynarsa. Hemen sağa kayarsa ben onun önüne geçersem yaşardı ananı. Az daha az kalıyorduk. Abi şu köşeye takıldım diye olmadı. GG bir bu maç gider. Eşek takım yüzünden gitmez. Hemen devireceğim. Tamam. Benim bir şekilde bir yerlerde iyileşmem lazım. Ben neredeyim? Nerede iyileşebilirim ki şu an? Bunu düşünüyorum. Bir şekilde birinin beni iyileştirmesi lazım. Çünkü adam yani beni düz kovalayacak. Otoyla kesmeye çalışacak. Totemi temizleyelim. Yanımda palet var diye böyle bir risk alıyorum. Normalde asla. Öldüm. Ölmedim.
Ve şimdi öldüm. O kadar dar ki 360 atamam burada ya. Bir denedim ama o kadar dar bir spot ki atılmıyor. Of. Yine takıma gidiyoruz bu arada fark ettiyseniz. Ya daha iyi oynayabilirdim tabii. Çoğu yerde daha iyi oynayabilirdim ama yine takıma gittik ya. Harbiden gene takıma gittik. Neyse arkadaşlar, bu maçlık bu kadardı. Takımın ben kovalanırken yapabileceği çok daha güzel şeyler vardı. Daha çok gen bitirebilirlerdi. Ben adamı maçta en az bir 6-7 dakikasında zaten adam beni kovaladı. O süre boyunca jeneratör yapsalardı maç çok kolay şekilde 4 escape ile win olacaktı. Neyse, yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kendinize cici bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bye bye.